Alo. Ha, Güller Bağlar taksi durağı, buyurunuz efendim.
Güllü Bağlar.
Güllü Bağ. Anlayamadım, özür diliyorum. Tepebaşı.
O tarafta şu an araç yok. Sistem burada başkanım.
Tepebaşı.
O tarafta aracı sistemden gözüküyor.
Şimdi hanımefendi şu anda aracımız yok. Bir 10-15 dakika sonra gelebilir mi?
Evet. Tekrar ararlar.
Şöyle yapalım.
Tekrar ararsınız.
Nasıl?
5 dakika sonra tekrar arasınlar. Taksi.
10-15 dakika, 10 dakika sonra arayın kesin gelir. Ben Mahmut Tanal, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekiliyim.
Yok, gelmedi şu an. Gelmedi şu an.
Size iyi bayramlar diliyorum. Sizin ve ailenize bayramını da kutluyorum. Sürpriz oldu değil mi efendim? Alo. Sürpriz oldu değil mi? Ben CHP İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal. Şimdi taksi duraklarının bayramlarını kutluyoruz biz, esnafımızın. Ve bu arada telefona ben baktım. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Şu anda bir yoğunluğumuz var. Yani taksi yoğunluğu var doğrusu. Bayram nedeniyle, bayramdan da kaynaklı ve takside, evet. Sizin de bayramınızı kutluyorum. Ayrıca ilçe başkanımız Doğan Çakmak Bey, belediye meclis üyeleri arkadaşlarımız da sizin bayramınızı kutluyorlar. Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun da size, ailenize selam ve saygılarını iletiyorum. O da bayramınızı kutluyor. 10 dakika sonra ararsanız taksi ihtiyacınızı temin edeceğiz değerli kardeşim. İlçe Başkanımız Doğan Çakmak Bey ve aynı zamanda belediye meclis üyemiz Yakup Bey, ilçe başkan yardımcılarımız ve gençlik üyelerimizle birlikte şu anda taksici esnafımızı ve esnafımızı biz ziyaret ediyoruz.
Sapan Caddesi'ne git. 5. ya da 6. olması lazım.
Siz aradığınızda biz de tesadüfen Esenyalı taksisine ziyaret ettik.
Otursaydınız, niye oturmadınız? Ayakta beklediniz.
Telefona ben baktım ve şu anda taksimizin olmadığını, 10 dakika sonra gelebileceğini söyledim.
İşsiz kalmaz.
Ve tüm esnafımızın da bayramını kutlamak için bugün ilçe başkanımızla birlikte bayramlaşıyoruz.
Doğru, değil mi? Belli bir komutan.
Sizin ve ailenizin de bayramını en içten dileklerimizle kutluyoruz. Genel Başkanımız Kılıçdaroğlu'na size, ailenize selam ve saygılarını iletiyorum. Onunla tüm aile bireylerinize bayramını kutluyor. Bir 10 dakika sonra araç gelecek. Bana bir talebiniz benden var mı yok mu?
Asena Taksi.
7/24 halkımızın hizmetindeyiz canım dostum.
Adres Salta bir 10-15 dakika yapmış olalım.